Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Age of History 2 videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de İspanya serimizin ikinci bölümünde birlikteyiz dostlar. Bu bölümde Fransa'ya savaşı ile kararı aldım. Hem ilişkileri bende kötü hem de ileride İtalya savaşı ilan edeceğim için mecbur şu topraklar için toprak güzelliği açısından güzel durması için öyle yapmaya karar verdim. Almanlarla ilişkimiz artı 15'ti. Bu arkadaşlarla ilişkimiz artı 86 idi. Aynen. Şöyle birazcık para biriktirelim. Ordumuz hiç var mı? Yok galiba. En son ne durumdaydık? Şöyle bakalım. Aynen bu şekildeymişiz. Şimdi şöyle biraz para biriktirelim ve ordularımızı basalım. Zaten şöyle bir 10.000 ordu yeterli olacaktır ki diyeceğim. Bunlar Birleşik Krallık'la savaşta ve yeni yeni savaştalarmış. Gayet de güzel kayıp vermişler açıkçası iki tarafta. Ben bir çıkartma daha bekleyeceğim. Tamam, yeterli. 10.000 10.000 kayıp. Tamam, bu kadar kayıp vermişken ben bir 15.000 orduyla bunların ülkesine girerim. Şöyle, hayır, oranın ekonomisi iyi. Lizbon ve civarından basabiliriz orduları. Aynen, Portekiz'de güzel de nüfus varmış. Orayı kullanalım. Eksiye hala girmedik. Gayet güzel. Barcelona'dan da basalım biraz. Aynen, gayet iyi. Şöyle toplu orduları Madrid'den bassam ne kadar düşüyor? 500 ekonomi düştü. Uf, bayağı da düşüyor. Neyse, bir daha basmayız artık oradan. Şimdi Lizbon'dan bir tur daha gönder. Biraz fazla ordu toplayalım. 28.000 kadar bir istihdam edilebilir nüfusumuz var. Kullanalım kullanabildiğimiz kadar. Kullanamadığımızda kalabilir, sorun yok. Şöyle 600'lüklerden para bitti. Güzel. Yani nereden baksan şöyle baktığında 9000'lik bir ordu. Gayet yeterli bir sayıda bir ordu. Her toprağa 2500 2500 şöyle yerleştirip savaşımı ilan etmek istiyorum. Zaten İngilizler de şu an neredeyse gelmişler. Bayağı da yormuşlar Fransızları. 10.000 kayıp vermiş Fransızlar. Bence tam bu sırada bizim savaş ilanımızla Fransızlar dünya kamuoyundan silineceklerdir. Ben böyle düşünüyorum. Gayet yüksek ordularla da giriyoruz zaten şu an. Bize karşı şansları yok diyebiliriz. Yani öyle umuyorum. Oo, direkt savaşın başında sağlam ordular geldi. Peki şöyle Türkiye'den şöyle bir para istesem. Ticaret talep etme. Ticaret talep et. Sen bana altın ver 100K. Ben seninle askeri erişim. Nasıl fikir Türkiye? Bir tık geriye çekil, bir tık geriye çekil. Verdiyse var ya. Kral adam ya Türkiye. Oo, Türkiye 89K. Ya ben bu bug'ı seviyorum ya. Ya tam zamanında geldi vallahi, helal olsun. Şöyle ileri doğru çekebiliriz tekrar ordularımızı. Tamam.
Tam oralara girebilirler, sorun yok. Biz de şöyle ilerleyerek önlerini keselim. Biraz evet dostlar. Şöyle 2000'lik ordularımızı ilerletelim. Şöyle aynen. Bir şey olmadı zaten. Küçük bir ordu çıkarttılar. Orduları da erittik zaten, sorun yok. Bir orduları öne doğru çeker misin? Türkiye bizden askeri işim aldı 100 bine. Gayet güzel. Türkiye'den para aldık. O kadar para var mıydı yok muydu ben de bilmiyorum ama demek ki varmış ki verdi. Şöyle öne doğru çekelim orduları. Oraya aldılar, sorun yok. Sen de buraya gel. Tamam, artık ilerleyebilirsiniz. Allah. Allah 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 Allah, ekran kaydı. 800 800 de atalım. Fransa Savaşı'nda alacağımız yerler belli. Güney topraklarını ve belki olabilirse biraz da batı kıyılarını alabilirim Fransa'nın. Zaten güney toprakları o kadar da değerli değil bildiğiniz üzere Fransa'nın. Daha çok kuzey, yani Paris ve civarı değerli olan toprakları. Ve bu orduyu şimdi biz çok böleceğiz. Şöyle bir kısmı buraya gelsin. Aynen. Güzel. Sen gir oraya. Orduyu kaydır. Aynen. O bir tane ordu kaydı. Ha tamam. Şimdi 2000'lik ordudan 1000 kişilik bir ordu da desteğe gitsin oraya. Güzel. Şimdi ilerlemeye devam. Fransa'ya sağlam bir orduyla giriyoruz. Güzel güzel. Artık bence barışımızı ilan edebiliriz. Yani daha çok ilerleme gerek var mı? Daha çok ilerlemeye gerek var gibi. Şöyle tüm topraklarını aldık Fransızların. Güzel. Yani Fransızlar normalde zorlardı. Bu kadar kolay olmaz tabii ki almak da. Güçsüz oldukları için kolay bir şekilde aldık. Tamam, tabii ki de alamıyoruz. Yarısını falan alabiliyoruz ama. Güzel. Şu şekilde benim için uygundur. Sil onları. Şurada bir kalık daha ordu var. Orduları çekelim.
Bilelim aynen. Asimilasyonlarımızı yapalım hemen hızlı bir şekilde. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayınız. Uğraşıyoruz o kadar. İleride mikrofonumu falan yenileyebilirim. Mikrofonum çok iyi olduğu söylenemez. Kaliteli değil. Normal klasik kulaklık mikrofonu kullanıyorum. Bilgisayarımın şeyleri iyi. Onda sorun duymuyorum. 24 GB RAM, 2080 Ti anakart. AMD Ryzen kullanıyorum ama hangi sürümümü hatırlamıyorum ama yeni sürümlerden biri olması lazım. O şekilde YouTube kanalım şu an 140 abone olmuş. Abone sayısında gerçekten güzel bir şekilde ilerlemişiz. Umuyorum ki normal bir şekilde de ilerleriz ve 200 aboneyi hedefleriz. Sizlerle beraber bu yaz 1000 abone olmayı planlıyorum. Yazın ortasında falan 1000 abone olabiliriz eğer güzel bir host yakalarsa kanalımız.